Canlarım hoş geldiniz. Sanat felsefesinin ikinci testini çözüyoruz. Hadi başlayalım. İkinci testimizin ilk sorusuna baktığımızda şöyle bir soru görüyoruz. Diyor ki bu sanat anlayışı aşağıdaki yaklaşımlardan hangisiyle temelde çelişir? Yakınlaştıralım o halde, çelişir olan kısmı bulalım. Bir dijital sanat sergisinde ziyaretçiler sanal gerçeklik gözlükleriyle bir ormanın içinde giriyormuş gibi hisseder. Kuş sesleri, yaprakların hışırtısı, toprağın kokusu, rüzgarın esintisi o kadar gerçek ki birçok ziyaretçi bu yalnızca bir temsil değil, neredeyse doğanın kendisi demekten kendini alamaz. Sergiyi tasarlayan sanatçı da şu yorumu yapar. Amacım doğayı birebir taklit etmekti. Gerçeğin aynadaki yansıması gibi bir deneyim tasarlamak istedim. Sanat doğada var olanın etkisini yeniden kurabilir. Sanat taklittir diyor. Sanat yansıtmadır diyor. Biz de bununla çelişen bir yargı bulacağız. A şıkkı sanatın doğayı duyulara hitap edecek biçimde yeniden üretme gücüne sahip olduğu görüşü sanatın taklit edilmesidir, ele gitsin. Sanat eserinin izleyicide gerçeklik yanılsaması yaratacak biçimde düzenlenebileceği anlayışı sanatın taklit anlayışıdır, ele gitsin. Sanatın nesnel gerçekliğin biçimsel benzerlikler aracılığıyla temsil edilmesi yine taklittir. Sanatçının dış dünyayı olduğu gibi yansıtmakla yükümlü olduğu düşüncesi zaten yansıtma var, taklit. Sanatın dış dünyadan çok sanatçının öznel deneyim ve duygularını ifade etmesi yaratma olarak sanattır ve yaratma olarak sanat, taklit olarak sanatla çelişen, ona karşıt olan bir sanat kuramıdır. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Gelelim değerli arkadaşım ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki bu parçadan sanatın doğasına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir bakıyoruz. Bir estetik konferansında konuşan yazar sahneye oyuncak bir kale getirir ve şöyle der. Çocuklar bu kaleyi gerçek sanmaz ama oynarken onun kurallarına tam olarak uyarlar. Sanatçı da benzer biçimde görülen dünyaya yaslanır fakat ona boyun eğmez. Kendi evrenini kurar, zamanını büker, nesnelere yeni kimlikler verir. Eseri seyreden her kişi bu oyuna katıldıkça kalenin odaları genişler, koridorları çoğalır. Sanat ne kuru ciddi bir uğraştır ne de rastgele bir eğlencedir. Gerçekliği dönüştürerek anlamlı bir oyun sahası açmaktır sanatın amacı hocam. Yani sanat ile oyun arasında bir benzerlik yapıldığını görüyoruz. Sanatın oyun, oyunun da sanat olduğunu ve bunun da kendine göre kurallarının olduğunu söylüyor. Sanat ile oyun arasındaki benzerlikten yola çıkarak ilgili şıkkı bulalım hocam. Sanat gözlemlenen dünyayı değiştirmeden nesnel biçimde betimler mi? Betimlemekten, yansıtmaktan bahsetmedik, ele gitsin. Sanat tıpkı bilim gibi, ya bilimle hiç ilişki kurmadık, ele gitsin.
Peki sanat kurmaca düzen içinde özgürce yeni anlamlar yaratır mı? Kurmaca düzeni oyun olarak düşünebilir miyiz? Evet. Bu oyun içerisinde özgürce bir takım davranışlarda bulunuyor muyuz? Mesela zamanı büküyor muyuz? Kendi evrenimizi kuruyor muyuz? Nesnelere yeni kimlikler veriyor muyuz? Özgürce yeni inşalar ediyor muyuz? Evet hocam. O halde cevap C şıkkıdır diyelim. Kızmadan 3. soruya geçelim. Geldik 3. soruya. Diyor ki bu parçaya göre sanatın toplumsal işlevine dair aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir bakıyoruz. Bir sanat tarihçisi sanatın estetik sınırlarını aşan işlevine dikkat çekerek şöyle der. Sanat bazen yalnızca güzelliği sunmaz. Suskun kalınan acılara ses, görmezden gelinen yaralara tanıklık eder. Bir tablonun çatlağında bastırılmış bir çığlık, bir melodide dinlendirilmemiş bir isyanı gizleyebilir. Sanatçı yalnızca bireysel duyguların değil, toplumsal travmaların da izini taşır. Sanat böylece bir süsleme aracı değil, zamanın ruhuna tanıklık eden bir vicdan olabilir. Güzellik duygudan ve duyarlılıktan bağımsızsa yalnızca biçimsel bir kabuk olarak kalır. Eğer toplumun sesi, bireyin sesi, toplumun vicdanı, yaraların görünür kılması ya da sesin temsilcisi veya bir problemin, bir haksızlığın gün yüzüne çıkmasını sağlamıyorsan sadece bir süsleme aracısın. Sadece bir görünen kabuksun yani. Dolayısıyla toplumsal işlevine dair neye ulaşabiliriz ona bir bakalım. Sanat bireysel sezgiye dayalı olduğundan toplumsal işlev yüklenir. Toplumsal bir işlevi var ya. Sanat yani çarpıklıkları, şiddeti, savaşı, kadına karşı ayrımcılığı o kadar güzel, o kadar eleştirel bir şekilde sunabilir ki işte bu onun toplumsal işlevidir hocam. Sanatın değeri estetik beğeniyle değil, tarihsel özgünlüğüne dayanmalıdır. Ondan bahsetmiyoruz. Sanatın biçimsel bütünlükten uzaklaştıkça estetik değerini yitirdiğinden de bahsetmiyoruz. Sanat yalnızca sanatçının iç dünyasının yansıttığında anlam kazanır mı? Hayır, onun toplumsal işlevi de var. Sanat toplumsal acılara duyarlılık geliştirerek bir tür etik bilinç, ahlaki bilinç de taşıyabilir, üretebilir mi? Evet, cevap E şıkkıdır. Gelelim dördüncü soruya. Diyor ki bu parçaya göre mimarlık anlayışıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Bir filozof Türkiye'deki şehirleri gezdikten sonra günlüğüne şunları yazar. Bazı şehirlerde zamanın izleri hala hissedilir. Dar sokaklar, taş yapılar, gölgeli avlular insanı sanki bir şiirin içine çağırır. Oysa bazı yerler geçmişin tüm katmanlarını kazıyıp yerine sadece işlevsel binalar inşa etmiş. Ruhsuz, aceleye getirilmiş alanlara dönüşmüş bu alanlar. Mimari yalnızca barınmaya değil, Bir belleğe, bir kimliğe hizmet etmeli. Yani sadece ev kalınacak olan dört duvar olmaması lazım. Yani bir tarihsel geçmişin birikimiyle oluşturulmuş olan estetik, bakınca bir estetik zevki olması lazım. İşte yapılmış 20-30 katlı binalar ruhsuz, biçimsiz, sadece işlevsel olanlar değil ki zaten çok da işlev görmeden yıkılıp gidiyorlar. O da apayrı bir durum. Zamanın ruhunu yansıtması lazım. Bölgenin ruhunu yansıtması lazım. Tarihten izler taşıması lazım. Bir anlam taşıması lazım. Sadece tarihten izler taşıması yetmiyor. Bir anlam taşıması gerekiyor. Bir ruh taşıması lazım. Ve diyor ki çünkü insanın mekanla kurduğu ilişki onun zamanla, toplumla, kendisiyle kurduğu bağın bir ifadesi. O sokaklardan gezerken bir anlam, bir ruh bulmalıyım ve değerli arkadaşım bunu hissetmeliyim diyor. Bakalım şimdi. Estetik nitelikler yapının işlevsel ihtiyaçlarını karşılamasının ardından gelen ikinci unsur. Hayır, birinci unsurlar olması gerektiğini söylüyoruz. Kentsel tasarım teknik hesaplamalarla değil, bireysel deneyim ve beğeniye dayalı olmalıdır. Hayır, hiç ondan bahsetmedik. Ha, bu da olabilir. Hani kentsel tasarımın birçok faktörü olabilir ama biz bundan bahsetmiyoruz. Şehir planlamasında evrensel ölçütler tarihsel dokudan bağımsız olarak uygulanmalıdır. Hayır. Bir yapının değeri bulunduğu mekana kattığı kültürel süreklilikle anlam kazanır. Mardin'in bir kısmı farklı. Diğer yeni Mardin dedikleri yer birbirinden farklı. Süreklilik yok, anlamsızlık var. O dar sokakları bambaşka bir anlam taşıyor. Ama o TOKİ tarafları, o işte yeni <laughs> yapılar tarafına gittiğinde bambaşka bir durum söz konusu. İşte ne olması lazım? Kültürel bir süreklilik olması lazım. E şıkkında da bakalım. Mimari tasarım sanat gibi öznel duygularla değil nesnel verilerle. Hayır. Bu hiç aradığım bir şık değil. Gelsin 5. sorumuz. Bu görüşten yola çıkarak sanat eseriyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakıyoruz, biraz daha büyütüyoruz. Bir sanat eleştirmeni şöyle diyor. Bir deniz manzarasına bakarken aklıma yüzmek, balık tutmak ya da serinlemek gelir. Ama Monet'in deniz resmine baktığımda içimde bir sükunet, bir dalga ritmi, bir ışık oyunu hissederim. Gerçek denizle Monet'in denizi arasındaki fark bana gerçeği değil, gerçeğin nasıl algılandığını düşündürür. Şimdi neye ulaşabiliriz? Sanat doğadaki eksikleri tamamlamak için vardır. Böyle bir yargı var mı? Yok hocam. Sanat gerçekliği aşan ve ona yeni bir anlam yükleyen bir etkinliktir. Sanat öyle o gördüğümüz deniz değildir. Yani düşün, denize bakıyoruz, tamam. İşte martılar, işte denizin serinliği, ondan sonra ya şöyle de bir yüzseydik ya da balık tutmak veya başka başka şeyler aklımıza gelebilir.
Ama bir ressamın resmindeki o deniz bambaşka bir anlam değerli arkadaşım ortaya koyabilir. O yüzden gerçekliği aşıyor ve yeni anlamlar yükleyerek bizde bambaşka duygular oluşturuyor. Tam aradığımız cevaptır. Peki C şıkkına bakalım. Sanat izleyiciden bağımsız olarak kendi anlamını taşır mı? Hayır, izleyiciye bağlıdır. Sanat yalnızca doğanın sadık betimlenmesi yani yansıması mıdır? Değildir. Sanatın amacı yalnızca güzellik yaratmak mıdır? Hayır, değildir. Değerli arkadaşım, gelelim atölyenin özel sorusuna. Gerçekten çok özel bir soru görüyorsunuz. Hatta güncel bir soru görüyorsunuz. Diyor ki bu parçaya göre Dante'nin sanat anlayışı doğrultusunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Sanat tarihinde güzellik uzun süre simetri, altın oran, uyum, zıtlık gibi ölçütlerle değerlendirilmiştir. Ancak çağdaş sanatın sınırlarını zorlayan örneklerinde bu ölçütler çoğu zaman geri planda kalmakta, estetik hazdan çok düşünsel etki ön plana çıkmaktadır. Örneğin Maurizio Cattelan'ın bir muzu duvara bantladığı Komedi adlı çalışması ya da Andy Warhol'un seri üretim nesnelerini galeri mekanında taşıdığı Brillo kutuları güzel olmaktan ziyade sorgulayıcı bir bağlam taşır. Hatırlarsınız belki bir muzu duvara yapıştırmış ve o kaç milyon dolara satılmıştı. Aslında orada bir eleştiri, bir düşünme, biçime meydan okuma, anlamı ortaya çıkarma gibi bir durum söz konusuydu. Devam edelim. André Danto'ya göre bir nesneyi sanat yapan şey onun biçimsel özelliklerinden çok sanat dünyasındaki kavramsal yorum çerçevesinde sunulmasıdır. Sanat artık yalnızca göze hitap eden bir form değil, düşünsel bir konumlanış haline gelmiştir. Bu nedenle bir nesnenin sanat olup olmadığı sorusu güzel mi değil, hangi bağlamda, nasıl yorumlandı? Bu soruya yanıt bulunur. Yani modern dönemde güzelliğinden çok onun nasıl yorumlandığı, nasıl algılandığı, nasıl düşündürdüğü gibi durumlar söz konusudur. Yani artık ölçüme, biçime, altın orana, dış duruma bakmıyoruz. O ortaya konan eserin bizde düşündürdüğü, sorgulattığı duruma ve yoruma bakıyoruz. Şimdi bakalım. Sanat eseri biçimsel estetik ölçütleri taşımadığı halde anlamlı olabilir mi? Evet, o muz taşımıyor ama anlamlı mı? Anlamlı. Hatta bazıları değerli arkadaşım şöyle yapıyor. Burada boş bir çerçeve bırakarak bunun sanat olduğunu söylüyor. Bomboş bir çerçeve. Ki bunu görmüşsünüzdür. Güncel bir tartışma. Bomboş bir çerçevenin de sanat olduğunu söylüyor. Burada biçimden çok düşünceye, sorgulamaya, anlamlandırmaya yönelik bir durum söz konusudur. Devam edelim. Kuramsal bağlam bir nesneyi sanat olarak yorumlamada belirleyici olabilir mi? Evet. Estetik yargılar tüketim kültürünün dayattığı değerlerle biçimlenir mi? Biçimlenmez hocam. Estetik yargılar neymiş? Tüketim kültürünün dayattığı değerlerle biçimlenmezmiş. Çağdaş sanat geleneksel güzellik anlayışını sorgulayan bir yapıya sahip mi? Evet. Yani altın oran, simetri, uyum, zıtlık gibi durumları sorguluyor. Bunu da eleyelim. Hatta şunları da eleyelim. Sanatın değeri taşıdığı düşünsel ve eleştirel boyutla ilişkilendirebilir mi? Evet. Cevap C şıkkıdır diyelim ve 7. sorumuza bakalım. 7. soru ekranda diyor ki bu parçada sanat eserini tam görebiliyor muyuz? Evet, şu an tam görebiliyoruz. Sanki bir blue göründü gözüme. Belki de tansiyonum düşüyordur falan. Her neyse. Anlatmaya ve size bu soruların çözümlerini yetiştirmeye devam diyoruz. Soru köküne bakıyoruz. Bu parçada sanat eserini diğer nesnelerden ayıran temel özellik aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bir müzede sergilenen sıradan bir sandalye ziyaretçinin ilgisini çeker. Sandalye tek başına işlevsel bir eşya gibi görünse de yanındaki açıklamada sanatçının bu sandalyeyi savaş döneminde yıkılmış bir evin enkazından bulduğu ve onu yıkımın oturulabilir hali olarak kurguladığını yazmaktadır. Ziyaretçiler bu bilgiyi okuduktan sonra sandalyeye yalnızca bir oturma aracı değil, geçmişin izlerini taşıyan duygusal ve düşünsel bir anlam yüklenmiş sanat eseri olarak bakmaya başlar. Aynı nesne bir marangozhanenin köşesinde unutulmuş olsa kimse ona sanat eseri gözüyle bakmaz. Bu örnek sanat eserinin yalnızca biçimsel değil, onu üretenin niyeti ve bağlamsal anlamıyla değerlendirdiğini göstermektedir. Yani anlam önemlidir. İçinde bulunduğu mekan, ortam ve bağlam çok önemli. Bakalım şimdi biçimsel estetik ölçülere uygun olup olmaması. Sandalyede yani yıkık dökük bir sandalye. Bunun herhangi bir biçim, herhangi bir estetik güzelliği yok ama anlamı onu güzelleştiriyor. Ele gitsin. Toplumsal beğeni hayır. Zanaatkarlıkla üretilmiş olması hayır. Tarihsel yani geçmiş bir değere sahip olması yeterli değil. Geçmişte vurgu yaptık bakın burada. Geçmişin izlerini taşıyacak. Tarihsel bir durumu olacak ama anlam çok önemli. Biz mesela marangozla aynı tarihte diyelim ki bir sandalye var burada. İkinci sandalyeyi de buraya bırakalım. Bu marangozda, bu da sanat galerisinde. İkisi de aynı tarihte üretilmiş olsun. Değerli arkadaşım, anlam çok önemli. Sadece tarihsel bir durumun olması yetmiyor. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Anlam taşıyan bilinçli bir anlatım aracı güttüğünüzde sanat eserini diğerlerinden ayıran temel özelliği bulabiliyoruz. Cevap E şıkkıdır diyelim ve son sorumuza gelelim. Son sorumuzda şu var, bir belgesel var ama soru köküne öncelikle bakalım. Diyor ki bu parçada vurgulanan düşünce aşağıdaki yargılardan hangisini destekler bakalım. Bir belgeselde farklı kültürlerden gelen kişiler aynı tabloyu incelerken yorumları kayda alınır.
Bir İskandinav izleyicisi esere şöyle bakıyor. İçsel dinginliği temsil ettiği için anlamlı buluyor. Latin Amerikalı ise değerli arkadaşım hareketsizlik ve soğukluk sezdiğini ifade ediyor. Uzak Doğulu ise diyor ki eserin sadeliği güzelliğin özünü oluşturmaktadır. Yani her biri eseri farklı yorumluyor. Belgeselin sonunda sunucu şu soruyu yöneltiyor. Aynı sanat eserine dair bu kadar farklı yargı varken güzellik gerçekten eserde mi yoksa ona bakan gözde mi? Burada da şunu görüyoruz. Değerli arkadaşım güzelliğin öznel olduğunu, sanatın öznel olduğunu, kişiden kişiye, toplumdan topluma değişkenlik gösterdiğini görüyoruz. O halde bunu bulalım. Güzellik zamandan ve kültürden bağımsız evrensel bir ölçümüdür. Olsaydı üçü de aynı yorumu yapması lazım. Demek ki değil. Sanat eserinin değerini sanatçının niyetiyle doğru orantılıdır. Niyetten bahsetmedik. Güzellik estetik objede değil, ona yönelen öznenin, kişinin algısıyla temellenir mi? Temellenir. Cevap C şıkkıdır diyelim. Bu testimizi de burada bitirelim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.